Arkadaşlar yani şu an kendine böyle zaman ayırıyor yani bu konuda. Yani bakın.
Tamam da ben estetik bağımlısı değilim. Benim nerem estetik? Yüzümde.
Kız Pınar'a söyleyene var, Hülya'ya söyle bak.
Korkuyorum yani. Ama yani yaptırım, yap, şu çenem benim psikolojimi sadece bozuyor, çene. Onun haricinde başka bir şey yok yani. Çenemden dolayı mutsuzum.
Ben de çene yaptırmayı düşünüyorum şu an ucundan.
Kızlar ben iki tane çocuk doğurdum küçük yaşta. on sekiz yaşında anne oldum. Ee, benim saçım, dişim, her yerim mahvoldu gitti yani.
Bak ben ondan büyüğüm. otuz beş yaşındayım. Düşün. Yani şimdi kadın haklı, anladın mı?
Ama ben ondan daha büyük görünüyorum.
Kendini belki o konuda iyi hissetmiyor yani. Niye bu kadar kadın üstüne gidiyorsunuz ki?
Aşkım yıprandım işte, küçük yaşta anne oldum ya aşko.
İşte onlar da anlamıyorlar. Anlayan anlar da işte.
Ne saç kaldı ne diş kaldı. Müco benim hayatımı mahvetti.
Ay gitti sonunda. Nereye gitti şehir olarak?
Ne bileyim, canlı cehennemi artık görmek istemiyorum. Hayatımı mahvetti. Onun yanımda, onun ne yanımda ne sağımda ne solumda görmek istemiyorum. Hayatıma sıçtı. Onun yüzünden zaten yıprandım. İki çocukla yıllardır öldüm ben ya. Bir ben bir Allah bilir.
Allah Allah yardım.
Onu görmek istemiyorum.
Seni yaptığını kimse yapmaz ki.
Cezaevinden cezaevinden çıkarsa beni ararsa var ya, onu çok kötü yaparım bu sefer.
O gelip de senin evine konmasın yani.
Cezaevine girdiğinden beri çocukları da aramıyor, bizi de aramıyor. Niye acaba?
Belki o fırsatı daha vermemişlerdir. Yeni girdi ya.
Cezaevine girdiğinden beri bizi aramıyor Müco.
Ne zaman girdi?
Kurtulduk.
Bu hafta girdi değil mi?
Utansa gurur olsa aramaz zaten, aramasın. İstemiyorum. Hayır aşkım istemiyorum, bizden uzak dursun. Defolsun pislik. Hayatımı mahvetti. Hayır gerçekten bu sefer artık onunla görüşmek istemiyorum. Çok ciddiyim, çok ciddiyim.
Bir şey söyleyeyim mi Hülya? Helal olsun. Ben olsam yani normalde benim bu kadar sabrım yoktu ya.
Aşkım işte artık istemiyorum. İyisiyle kötüsüyle hiçbir şekilde onu yanımda istemiyorum.
O adam ne oldu fabrika muhabbeti? Haberin var mı?
Kız yalan adam onu dolandırıyor.
Evet. Oradan ondan da girer içeri. Az cezası artar.
İstemiyorum aşkım, midem bulanıyor onunla. Onu görüyorum. Tek derdi yemek yemek, oturmak, göbeğini büyütmek.
O da stres.
Yalandan şovdan namaz kılmak. O namaz sana kurban, o namaza kurban, o namaz seni çarpsın. Yani bir, bir o. Başka anca atletle oturur, atletle kalkar. En sevmediğim adam tipi. Ya Rabbim, ya Rabbim. Oturuyor atletle, anca namaz kılar, yemek yer, namaza kurban olsan.
Vallahi kalsın o zaman içeride.
Midesi dolsun yeter. Pınar Ella sağ ol aşkım, kurban ederim. Ya kızlar şu görevimi tamamlayın, şu balinalarımı, şu konfetilerimi ya rica.